Alina Boz ile Tarık Emir Tekin ikilisinin başrolünde yer aldığı Bir Peri Masalı isimli yeni dizi çarşamba akşamları izleyicilerle buluşmaya devam ediyor. Dizinin ilk başlarda düşük gelen reytinglerinde biraz toparlanma işaretleri son haftalarda dikkat çekti. Henüz ortalamanın altında gerçekleşen reytingler ile Bir Peri Masalı'nın iyi bir durumda olduğunu söylemek doğru olmaz. Ancak hikaye geliştikçe, izleyici ilgisinin de arttığını söylemek mümkün. Bir Peri Masalı için Fox TV'nin yayın politikasını artık kanıksayanlar hızlı bir erken final beklentisi içine girdi. Bu yönde değerlendirmeler yapıldı ve birçok dizi hayranı da umudu kesmişti. Ancak hikayenin güçlenmeye başlaması ve bunun reytinglere olumlu yansıması sonrasında bir umut ışığı belirmiş gibi bir durum var. Alina Boz hayranları dizinin bitmesini hiç istemiyor. Hikayenin artık daha hızlı aktığını ve daha çok merak unsuru barındırdığını düşünen izleyiciler, Fox TV'nin saçma bir final ile diziyi bitirmemesinden de memnun kaldı. Tabii ki bu durumun ne kadar süreceği bilinmediği için sosyal medyada yapılan yorumlarda bir erken final tedirginliğinin devam ettiğini gözlemliyoruz. Bir izleyici diyor ki, haftalardır final haberleri dolaşmasına rağmen izleyiciye saygı duyuldu ve diziye tekrar şans verildi. Son zamanlardaki dizilerin yaptığı saçmalığı yapmadığı için dizi ekibine teşekkürler. Tüm sorunların hızlıca çözülmesi, hızlı bir finalden ziyade sürükleyici bir senaryo oldu. Dizinin izleyicileri hikayenin gidişatından memnun, ancak her yeni bölüm öncesinde bir erken final haberinin gelmesinden de endişe ediyor. Bu dizi biterse çok kırılırız, diyerek Fox TV'ye mesaj yollayan dizinin hayranları, reytinglerin bir miktar artmasından memnun kaldı. Ancak bunun yeterli olmadığını herkes biliyor. Şayet reytingler ortalamanın üzerine çıkar ise, bu durumda Bir Peri Masalı dizisi için işler daha iyi gidecek. Ayrıca çarşamba rekabetinden Gecenin Ucunda isimli Star TV dizisi çekildi, salı gününe alındı. Ancak bu hafta yani 23 Kasım çarşamba günü Elçin Sangu ile Engin Altan Düzyatan'ın başrolündeki Çöp Adam dizisi başlayacak. Yeni dizinin tüm rakiplerini olumsuz etkilemesi olasılığı bulunuyor. Bakalım Bir Peri Masalı dizisi bu hafta yayınlanacak 9. bölümde nasıl reytingler elde edecek? Alina Boz'un gelinlik giydiği ve güzelliğini sergilediği 23 Kasım Çarşamba günü yayınlanacak 9. yeni bölüm yine heyecanlı geçecek. Özel içerikler YouTube kanalımızda abone olun.